Merhaba hocam, ben Gözde Çakmak. Kavram haritası sunumumu yapabilmek için Canva uygulamasını tercih ettim. Daha sonra uygulama açılınca buradaki kavram haritası örneklerinden bu haritayı seçtim. Sonra harita açılınca daha önceden belirlemiş olduğum ve seçmiş olduğum kazanımla ilgili çalışmama başlamak için öncelikle kavram haritasındaki yazı stilini değiştirdim. Daha sonra ortadaki kutucukta başlığımı belirledim. Oraya Milli Edebiyat Dönemi Şairleri diye bir başlık attım. Etrafındaki kutucuklara da Milli Edebiyat Dönemi şairlerin isimlerini yazdım. Bu şekilde hazırladım. Sunumumla ilgili diğer bilgiler de size yolladığım dosyadadır. Teşekkür ederim. Ve bu da kavram haritası örneğim.